Çekeceğim öyle her sıraya baştan bakacağım. Evet arkadaşlar. Kısacık bir video yapalım dedik. Set yapıyoruz fındıklık aralarına. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar tırtır, el tırtırıyla şöyle bir 3-4 sefer gittik buradan yağmurdan önce. Böyle toprağı bolladık. Şimdi de kalabalık şekilde kazma, kürek, gelberi görüyorsunuz. 10 numara oldu. Bir de fındık işlerini dolduruyoruz. Güzelce ne eşkin taşsın diye. Deli sava fındığı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Deli sava ocakları. Seneye, 2 seneye sonraya güzel fideler çıkacak buradan. İşlerinizi doldurduğumuz için hem dallar da kalınlaşır. Zaten kalın dallar. Şöyle tekrar göstereyim. Tırtır yapılmış yeri arkadaşlar kazmayla kürekle güzelce düzeltip bu şekle sokuyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Mesela orası tırtır olmuş ama set, yani toprak aşağı kaydırılmamış. Ocak işlerine atılmamış. Şöyle yaptıklarımızın yerleri gösterelim. Bu sıramızda üstünde yol var diye dar yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi her yer böyle. Hem böyle yaptıktan sonra işçilikler daha kolaylık olacak. İşçilikler fındık toplamak olsun, diğer işler olsun, daha kolay olacak artık. Şöyle görüyorsunuz, 10 numara. Yani fındıkların içlerini doldurduğumuz için de daha güzel oluyor fındık için. Hem dallar kalınlaşır hem de daha çok eşkin patlatır. Fide falan almak için diplerinden çok fide taşar. Şöyle üst yol da aynı. Bura böyle komple bir abimizin. Önce tırtırla 2-3 sefer yapıyor. Ondan sonra biz de arkadan gelberi, kürek, kazmayla çekiyoruz. Hem tırpan yapması hem fındık toplaması, gübre atması artık çok basit oluyor arkadaşlar. Böyle bir kısa video çekelim dedik.
Şöyle yani zaten baktıkça insanın içi açılıyor. Güzel oluyor. Aşağıda da bitti. Son şeye geldik. Bunu da yaptık. Şimdi gideceğiz. Biz de böyle bir video yapalım dedik. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Bildirimleri de açalım. Para alma pahasına geldik. Bizim burada böyle tarlada parayı alırız. Sağ olsunlar. Şaka tabii ki de.
Dedik ya gelmeyeceğiz melmeyeceğiz, bir sallandı düştü ya.
Böyle işte arkadaşlar. Dediğim gibi bugünlük bir video böyle yapalım dedik. Bu sefer traktör yok işlerinde ama şimdi bitti, gidiyoruz. Arkadaşlar yani fındık olarak böyle tarz videolara çekeceğiz. Yardım edeceğiz birbirimize. Böyle videolar çıkacak inşallah. Şimdilik bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.